Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarımız devam ediyor. Değerli arkadaşlar, rikatlı bir metin okuyacağız. Artık Osmanlı'nın yıkılma dönemlerine yakın bin dokuz yüzlü yılların başlarında kaleme alınmış bir metin arkadaşlar. Hatay'ın Karsu köyüne ait bir arşiv vesikası, orada cereyan eden bir hadiseyi anlatıyor arkadaşlar. Hatay yani Antakya namı diğer. Peki hemen Bismillah diyerek arkadaşlar başlayalım. Yukarıda dahiliye mektubi kalemi yazıyor. Gayet açık. Halep vilayeti behiyesine hitaben yazılmış. Artık Halep'in bizim topraklarımız olduğu Osmanlı'nın son dönemi arkadaşlar. Peki ne zaman yazılmış? Hemen solda on dokuz Cumadel Ahire sene üç yüz yirmi beş yani bin üç yüz yirmi beş, on yedi Temmuz sene üç yüz yirmi üç yani bin üç yüz yirmi üç ki değerli arkadaşlar bu da bin dokuz yüz yedi tarihi yapıyor. on yedi Temmuz on üç gün daha tam otuz Temmuz bin dokuz yüz yedi tarihli olduğunu bu vesikada görüyoruz. Bakalım neler cereyan etmiş o dönemde. Evet, yeri gelmişken tabii ki Hatay'la ilgili, Antakya ile ilgili vesika okurken buradan Konya'dan tüm Antakya'ya ve tüm Türkiye'ye sevgilerimizi, hürmetlerimizi iletelim. Antakya Kazası Bidayet Mahkemesi İcra Dairesi tarafından, burada arkadaşlar tarafından bil müzayede yani açık artırmayla satılarak bedeli malum muka, e, mukabelesinde artık burada biraz e, mukale ve h eksik kalmış, mukabelesinde uhdesine ihale-i kat'iyesi icra ve fi özür fi yok ve bir kanunu sani sene üç yüz on beş yani e, bin üç yüz on beş gibi de bin sekiz yüz doksan dokuz yapıyor arkadaşlar tarihinde senedi hakanisi yani tapusu yedine ita olunan yirmi beş kıta, yirmi beş parça adet yani araziye, toprağa yani mutasarrıf, e, mutasarrıfı sabık, sabıkı arkadaşlar veresesinden yani varislerinden ve Karsu Karyesi ahalisinden, Antakya'nın arkadaşlar Karsu ahalisinden Yahya bin Şeyh Hüseyin, Yahya bin Şeyh Hüseyin ve iki biraderi Numan ve Mehmet Fuzuli müdahale ve tecavüzle kendisini tasarruftan men etmekte olduklarından ve vuku bulan ve vuku bulan kaldıralım. Son kısımlar zaten kısa bir vesika idi.
Vuku bulan müracaatı adidesi, müracaatı adidesi tesiri sahabetle, tesiri sahabetle neticesiz kalmakta idüğünden ve mağduriyetinden ve mağduriyetinden bahis ile temini hukuku niyazına dair kaza-i mezkür ahalisinden Hüseyin Beyzade, Hüseyin Beyzade Hüseyin imzasıyla, yani Hüseyin'in oğlu Hüseyin Efendi imzasıyla gönderilen arzuhal leffen tesyar kılındı. Buraya kılınmış olmalı iptal etmiş. Direktmen tesyar, e, tesyar kılındı. Mündericatına yani içeriğine ve bit tahkik tebeyyün edecek, yani ortaya çıkacak sıhhat-ı hale göre iktizasının son kısmı arkadaşlar. Evet, ifasına himmet buyurulması babında yazıyor. Yani o dönemde Antakya'da vuku bulan bir anlaşmazlık yolu, e, sebebiyle e, bunun çözüme kavuşmasıyla ilgili bir metin de arkadaşlar. Antakya Karsu karyesinden de bazı kişiler var. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Antakya'ya, Hatay'a gittik. Buradan tekrar arkadaşlar tüm Hatay'a ve tüm Türkiye'ye, hatta tüm İslam alemine arkadaşlar selamlarımızı, hürmetlerimizi iletelim. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Lütfen yeri gelmişken kanalımıza abone olmayı, derslerimizi paylaşmayı tavsiye etmeyi unutmayın. Peki, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.